Oo, hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Kaan. Şu an çoktan bir video atmıştım. Ama bir hatalar sebebiyle atamadım. Yeni video yapıyorum şu an. Arkadaşlar eğer 50 like gelirse arkadaşımla birlikte Lac oynuyoruz. Abimle de olabilir. O kadar gelsin, bir ona karar vereceğiz. Arkadaşlar bir de istediğiniz oyunları bak lütfen yazın diyorum. O zaman bak, lütfen yazın. Aklımda hiç oyun yok. Hani önerebileceğim. Önermeyin. Ben size önermeyeyim ama siz bana önermeye çalışın. Tamamdır arkadaşlar. Gittik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben bunları yaptım ki ya. Ya bana şöyle görevlerle gelin be ya. O para iyiymiş la. 15. İyi. Arkadaşlar bir Luis Diaz almayı düşünüyorum. Şuradaki Tots şeyine. Ama pahalı ya. Arkadaşlar kadromu görürsünüz zaten. Kadromu göstermeyi unuttum. Yaparız. Başladı. Mükemmel bir paslaşma. Beckham'ın ara pası gitti. Son. Heung-min Son. 63. dakikada golü buluyor. Mükemmel bir vuruş. Heung-min Son.
Tavuk. Tavuk aldı. Tavuk min. Aa, vuramadım ya. Bir arkadaşlar size şut gösterecektim. Nasıl iyi vurduğumu. Ama Barış dediğinde füzeci abi ama son. Abi Barış da dedi füzeci ama pas ver. Nedense her şeyin içini dışını karıştırıyor. Aa, bak sistem atmayı unuttum. Sistem adamın neredesin bakayım sen? Bruno Fernandes. Gel benim sistem. Sistemim mükemmel bir ortayla mükemmel bir kafa gol gelir mi? Gelir bence. Hadi sistem. Oo, sistem ondan çıktı ondan. Sistem hayır değil mi? Sistem gel bakayım aslanım. Harry Maguire! Rovaşata gol! Rovaşata gol! Ben sistemden bekledim ama Harry Maguire dedi ki hayırdır dedi. Uf! Şu gole bak ya. Hey gidi esaret ya. Şöyle rovaşata. Uf! Gareth Bale gibi vurdu bana. Gareth Bale gibi vurdu. O nasıl bir gol be ya. Hiç beklemedim bu arada. Sisteme dedim ki sistem atar dedim. Sistemin kafa vuruşları da iyi zaten. Bilenler bilir. Bir baktım. Rovaşata'ya kalktı şey. Maguire. İyi oldu. Ama abi ben bu şimdi Maguire'ın golüne bir zafer vuruşu. Oo. O nasıl? Of, yanlış oluyor. Aa, şu an düşündüm sonra. Siz düşün. Ne yandığını söylemeyeyim. Yani telif melif yeriz. Olmaz. Daha ilk, ikinci kanalım yani ilk iki videomuz. Biz niye böyle bir konuya girdiysek? Ben konuyu değiştiriyorum. Telif melif yeriz. Abi al bakayım Di Mario. Uf, neler yapıyoruz? Uf. Abi 3 peş peşe mükemmel goller. Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa sabah ayrı uyanınca. Ve maç bitiyor. Ay, güzel ya.
Ajax'ı 3-0 ama Maguire'ın golü o neydi abi ya? Arkadaşlar ben size rüyamı anlatayım, rüyamı. Rüyamda şey oluyordu. Ronaldo, Messi, Mbappe, Haaland. O Beckenbauer. Aa, rüyamdaki Beckenbauer. Beckenbauer. Bir de Roberto Carlos. Kalecimizde de ne diyeyim? Neydi la ismi? Emiliano Martinez. Biz maç yapıyoruz rüyamda. Karşı rakip şey herhalde. Barcelona mı ne? Biz başladık maça. Bunlar 1-0, 2-0, 3-0 golleri atmaya başladı. En sonunda kadroya ben girdim. Son dakikalarda. 81. dakikada. Birinci gol. İkinci gol. Üçüncü gol derken comeback yaptık ve maçı yendik. Diye ben kısadan öyle anlatayım. Ama mükemmel rüyaydı ya. Abi. Öyle rüyalar var. Ne kadar. O sefer gördüm sonunda. Barış Alper'de driblingi çok mükemmel abi. Olmaz bak. Dribbling eşittir Barış Alper 26'sı daha iyi. Anlamıyorum. Aa. Çalım defanslık desek Barış Alper 3-0. Aa. Aa Marcos. Aa. Nasıl olmadı lan? Oo, Porto bile 1-0 öndeymiş. Dur, gol atmamız lazım. Ben 0-0 diye görmüştüm. Ben de önce görmüştüm. Aa! Olmadı. Ulan Pepe futbolu bırakmadı. Pepe bir defans değil mi? İki de futbolu bırakmadı mı? Buraya başka Pepe. Dünya ne kadar değişik. Oğlum bir Pepe diye adam var. Mesela bir bakıyorsun yine Pepe diye adam var. Ne oluyor? Biraz fazla kasma var. Abi nasıl ayak koyuyorsunuz anlamıyorum. Sinir oluyorum bazen şunlara. O Bruno Fernandes golünü atar. Fernandes. Hayır yeter ya. Abi yapma şunları ya. Arkadaşlar bu maçı da bitirir. Videoyu bitiririm arkadaşlar. Yani direkt vurdu. Üzgünüz. Uf. Helal lan.
Oo. Hakem faul. Oo. Bruno. Bruno. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bruno gidiyor. Bruno gidiyor. Bruno. Bruno. Bruno çok güzel bir çalım. Fernandes ve gol. Bruno Fernandes. Ben atarım diyor. İlk de direkt, iki de gol. İlk ikinci şutumuzda bir golü bulduk. Tabi statta patlamalar oluyor herhalde. Sevinçten yani. Olsa onların yerinde ben de sevinirdim yani. Hele rüyamda sevindiğim gibi. Ani kurtarış. Bu kurtarış yapmasa ödü goldü derken son anda sitem. Çıkarmadı, helal. Uf, lan dur la. Oo, gol zannettim. Ne oldu dedim. Diego Costa. Aa. Aldı. Sıyır arabadan. Ve gol. Ego. Heung-min Son. Hep aynı iki isimler lan. Bruno Fernandes, Heung-min Son. Önceki maçta da bu ikili attı. Bir de Di Maria atsa tam olacak. Hepsi sıra sıralığına ha. İlkten Bruno attı. Sonra Heung-min attı. Sonra Di Maria attı. Aa. O nasıl oldu lan? İlginç. Di Maria. Beckham da olur. Beckham da olur. Sıkıntı yok. Ama Di Maria oğlum. Çıkışa gel lan sen Di Maria. Uf, faul abi. Ayağıma vurdu. Ayağıma vurdu ya. Kır ayağını. Helal. Kayacaktım burada. En az kırmızı kartlık müdahale. Ama bir şey kayamadık. Kaysaydık olabilir. Di Maria mükemmel bir pas derken top kaptırdı. Barış Alper verdi Bruno. Bruno verdi Heung-min Son. Varela boş derken adam öyle bir ayak uzattı. O.
Oğlum ben orada Di Maria'ya atmaya çalıştım. Di Maria geri gitti. Yani benim suçum yok burada. Kamburlaştık ya. Ama güzel attı ha ortayı. Kim atmıştı la ortayı? Kim çıktı? Dur ben görmedim. Ha, Doink çıkmış. Berge çıkmış. Hiçbir değişiklik yok. İkisi de. Ama Berge plaseci. Fernandes. Uf, fol abi. Abi nasıl fol değil anlamıyorum. Aç bitir artık hakem. Uf. Aa, hakem fol var orada. Hakem görmezden geliyor derken topu aldık derken beşlik. Bir bacak arası. Yapma oğlum şöyle ya. Yat aşağı. Oh. Ne? Ve dik ve maç bitti. Arkadaşlar yine bu kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol içerikli videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atın ve hepinize görüşürüz.